Çenemdeki hafiften bir uzamam vardı. Elmacık kemiklerimin bu kadar yoğun dışarıda olmadığını önceye bakarak karşılaştırdığım zaman evet bunlar değişime uğramış. Göz altlarımın çökmesi, anıl kısmındaki kemiklerin büyüyerekten dışarı vurması, bunları gözlemledim. Aşırı baş ağrılarım vardı. Çok yorgun hissediyordum kendimi. Hep devamlı başım ağrıyor. Nedir? İşte migren deyip geçiştirdiğimiz ağrılarla tedavi süreci başladığında bunları gördüm ve evet bundanmış dedim. Ellerimdeki ayaklarımdaki büyüme, 40 numara ayakkabı giyer olmuştum. Ellerimde yüzüklerimi takamaz olmuştum. Regli olmuyordum. Buna bağlı olduğunu sonradan öğrendim. Ben bunların işte doğumdan sonra normal olabileceğini düşünerekten hiç önemsediğim şeyler değildi. Renkli olamadığım zaman da buna bağlıymış, hastalığıma bağlıymış. Göğsümden süt gelmesi hastalığıma bağlıymış. Yani geriye dönüp baktığımda evet bunlar hastalığın belirtileriymiş. Benim bunları gözlemlemem gerektiğini o zaman daha çok nüksettim beynimde. Ona göre davranmaya başladım. Çevremdeki insanlara adet görmüyorum dediği zaman ya belki bir hormonlarına baktır diyebilecek bir şekilde bilinçlendirmeye çalıştığım insanlar da oluyor çevremde.